Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asla yumuşamayan kütür kütür tam ölçülü karnabahar turşusu tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet karnabahar, bir adet havuç, bir baş sarımsak, üç yemek kaşığı kaya tuzu, üç çay kaşığı şeker, üç çay kaşığı limon tuzu, üç çay bardağı üzüm sirkesi ve sıcak su kullanacağız. Öncelikle karnabahardan bir parça keselim. Daha sonra minik parçalara ayırarak bir kabın içerisine alalım. Kavanozda çok yer kaplamaması için kök kısımlarını kesmeyi unutmayalım. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim denedikten sonra sizler de her yıl yapmak isteyeceksiniz. Verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Denedikten sonra da yorumlar kısmına ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Karnabaharların tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra bol su ile yıkayalım.
Yıkayıp süzdüğümüz karnabaharları temiz bir kavanoza dolduralım. Aralarına birkaç diş sarımsak ve tercihe bağlı havuç ekleyelim. Tüm kavanozlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Ben bu ölçülerde bir litrelik üç kavanoz turşu elde ettim. Sizler tabii malzeme miktarını çoğaltarak daha fazla da yapabilirsiniz. Kullandığım malzemeleri tüm tariflerimde olduğu gibi açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan dönüş yapmaya çalışırım. Kavanozların her birine bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kaya tuzu ekleyelim. Her bir kavanoza birer çay bardağı üzüm sirkesi ekleyelim. Son olarak kavanozların kalan boş kısımlarına tamamen sıcak su ekleyelim. Bu aşamaya dikkat edelim. Kullandığımız su kesinlikle sıcak su olmalı. Aksi takdirde istediğimiz sonuca ulaşamayız.
Tüm kavanozlarımızı hazırladıktan sonra hiç beklemeden kenar kısmını silelim. Hiç kullanılmamış kapak ile kapatalım ve ters çevirelim. Bir gece bu şekilde beklettikten sonra güneş görmeyen serin bir yerde bir hafta bekletelim. Bir haftanın sonunda turşum hazır oldu. Hemen sizlere de açıp göstermek istiyorum. Bir bıçakla kapağın kenarından kaldırıp havasını alıp açalım. Gerçekten harika olmuştu. Bir defa da olsa yapıp denemenizi tavsiye ederim. Bugün de sizlerle beraber karnabahar turşusu yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.